Sevgili öğrenciler, ben TALİP ORHAN. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bu dersimizde 8. sınıf 1. ünite Kader inancı konusunu işleyeceğiz. Lütfen dikkatli dinleyelim. Etrafımızda dikkatimizi dağıtacak, sağlıklı dinlememizi engelleyecek bir şey varsa bunun için lütfen önlem alalım. Televizyon açıksa kapatalım. İnsanın iradesi ve kader. İnsanın kaderi, Yüce Allah'ın insanı yaratırken verdiği, takdir ettiği özelliklerdir. Burada konunun daha iyi anlaşılması için insanın kaderi kelimesinin harflerinin konuyla ilgili yaptığı çağrışımlardan oluşan bir çalışma yaptık. Bu çalışmamızda insanı insan yapan özellikleri, insan dediğimiz zaman aklımıza gelen özellikleri aldık. İ. İrade sahibi olması, N. Nefsinin olması, S. Sorumluluk sahibi olması, A. Akıllı olması, N. Nesil sahibi olması, İ. İnanç sahibi olması, K. Konuşabilmesi, ahlaklı olması, D. Düşünebilmesi, E. Ecel sahibi olması, R. Rızkını kazanmak için çalışması gerekmesi, İ. İyilik ve kötülük kabiliyetinin olması. İnsan dediğimizde aklımıza gelen temel özellikler burada karşımıza çıkmaktadır. Olgun bir akla sahip olan ve özgür iradesi bulunan herkes yaptığı davranışlardan sorumludur. Bir kimse ergenlik çağına girmişse ve akli melekeleri yerindeyse bu kimse özgür olarak yaptığı davranışlardan sorumludur. İrade kelimesi dilemek, seçmek, istemek, yönelmek, tercih etmek ve karar vermek anlamlarına gelir kelime olarak. Terim olarak ise bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. Bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. Bir şeyi yapmaya karar vermek de iradeli bir eylemdir. Yapmamaya karar vermek de iradeli bir eylemdir. İrade, külli ve cüz'i irade olmak üzere iki kısma ayrılır. Külli irade, Yüce Allah'ın sınırsız olan iradesidir. Cüz'i irade ise insanın sınırlı olan iradesidir. İnsan gücü, bilgisi ve imkanlarıyla sınırlı bir varlıktır. Yüce Allah insanlara sınırlı bir irade vermiştir. İnsan aklı ile iyiyi kötüden ayırt eder, İradesi ile de herhangi bir iş yapmaya ya da yapmamaya karar verir. İrade araçtaki fren ve gaz vazifesini görür. İnsanın davranışları iki kısma ayrılır. İrademizin etkili olduğu davranışlar, bir diğeri irademizin etkili olmadığı davranışlar. Değiştirebileceğimiz veya değiştirme ihtimalimizin olduğu her davranış, irademizin etkili olduğu davranışlardır.
Bunları yaptığımız zaman veya yapmamız gerekirken yapmadığımız zaman sorumlu oluruz. Mesela haramları yaptığımız zaman sorumlu oluruz. İbadetlerimizi de yapmadığımız zaman, yapmamız gereken farz olan ibadetleri de yapmadığımız zaman sorumlu oluruz. Hangi anne ve babadan, ne zaman, nerede dünyaya geleceğimiz konusunda irademizin bir etkisi yoktur. Kalbimizin atması, midemizin ve bağırsaklarımızın besinleri sindirmesi, hücrelerimizin çalışması da irademiz dışında gerçekleşir. İrademiz dışında gerçekleşen şeylerden sorumlu değiliz. Burada kader kelimesinin anlaşılması için, özellikle insanın kaderinin anlaşılması için, insanın yaptığı bütün davranışların bir diske kaydedildiğini düşündüm ve bununla ilgili bir çalışma yaptım. Kader kayıt diskine baktığımız zaman 3 alan görmekteyiz. En dıştaki alan mutlak kader alanıdır. Burada külli irade, yani Allah'ın iradesi etkilidir. Biz bu alana etki edemeyiz, değiştiremeyiz. Bundan dolayı da bu alanda olan şeylerden sorumlu değiliz. İkinci alan Allah'ın bize seçimlerimizi yapmamız için verdiği bir alandır. Bu alan bizim kontrolümüzdedir. Cüz'i irademizi kullanarak bu alanda gücümüzün yettiği her şeyi, iyi veya kötü her şeyi yapabiliriz. Burada özgür irademizle yaptığımız her davranıştan sorumluyuz. Çocuklar ve zihinsel engeli bulunanlar bunun dışındadır. Üçüncü alan ise başkalarının bizim üzerimizde etkili olduğu alandır. Annemiz, babamız, öğretmenimiz, arkadaşlarımız, hatta tanımadığımız insanlar bir şekilde bizim hayatımıza etki edebilir. Bizi yönlendirebilir. İyi veya kötü yönde bizi etkileyebilir. İyi bir arkadaşla tanışırız, bizi iyi yönde etkiler. Kötü bir arkadaş bizi kötü yönde etkileyebilir. Bu alanda da yine cüz'i irademizin etkili olduğu her durumdan sorumluyuz. Burada yine insanın kaderini görsel olarak anlatan bir çalışmamız var. İnsanın kaderinde, hayat yolunda kendi tercihlerinin ve başkalarının tercihlerinin çok önemli rolü vardır. Hayatımızda okul seçimi ve meslek seçimi gibi yol ayrımları vardır. Bu yol ayrımlarında yaptığımız tercihler hayatımızın akışını da etkiler.
Bir yolu tercih ettiğimiz zaman kader çizgimizi etkileyecek binlerce farklı seçenek o yolda karşımıza çıkar. Diğerini tercih ettiğimiz zaman aynı şekilde binlerce farklı etkenle karşılaşabiliriz. Bu tercihleri doğru yapmak dünyadaki yaşantımızı da ahiretteki yaşantımızı da etkileyebilir. Onun için tercihlerimizi doğru yapmaya çalışmalı. Bu tercihlerde her zaman Allah'ın rızasını ön planda tutmalıyız. Biz o tercihleri yaptığımızda nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Hayatımızın hangi yöne evrileceğini, kimlerle karşılaşacağımızı, ne tür zararlar, ne tür faydalar göreceğimizi bilmiyoruz. Bunun için eğer doğru tercihler yapmışsak, gelecekte bizim irademiz dışında karşılaşacağımız şeylerden sorumlu değiliz. İnsanların çoğu maddi konuları ön planda tutarak, dünyevi çıkarlarını ön planda tutarak sadece bunlara dayalı tercihler yapmaktadır. Bunun faturasını da hem dünyada hem de ahirette ödemektedir. Yüce Allah insanın cinsiyetini, ırkını, anne babasını belirler. Burada bizim etkimiz söz konusu değildir ve bundan da sorumlu değiliz. Ve yine Yüce Allah insana seçimlerini yapabilmesi için insana cüz'i irade vermiş ve seçimlerinde özgür bırakmıştır. İnsanların önüne hayatında bazen çeşitli yol ayrımları çıkar. Burada insanlar bir tercih yapmak zorundadır. Bu tercihlerini yaparken doğru bir şekilde tercih yapmalı ve tercihlerini yaparken Allah'ın koyduğu ilkeleri göz önünde tutmalıdır. Hastalık, sağlık, başarı, başarısızlık, zenginlik, fakirlik, iyilik ve kötülük hayatımızda değişmez kaderimiz değildir. Bunlar bizim tercihlerimize bağlı şeylerdir. İnsanlar hasta olabilir. Hasta olmadan önce tedbir almalı, hasta olduktan sonra da tedavisini yaptırmalıdır. Hiçbir insanın alnında doğuştan başarısız olacaksın diye yazmaz. Başarı ve başarısızlık insanların gayretlerine, çalışmalarına bağlı olan şeylerdir. Zenginlik ve fakirlik de öyle doğuştan değildir. Nice fakir olan insanlar sonradan zengin olabilir. Nice zengin olan insanlar ise sonradan iflas ederek fakir duruma düşebilir. İyilik ve kötülük de yine doğuştan olan şeyler değildir. İnsanlar iyiliği de tercih edebilir, kötülüğü de tercih edebilir. Bu tercihlerinden de tamamen kendisi sorumludur. İyi bir insan daha sonra kötülükleri tercih ederek kötü birisi haline dönüşebilir. Kötü bir insan da daha sonra iyilikleri tercih ederek iyi bir insan haline dönüşebilir. Bunların hepsi mümkün olan şeylerdir. Özgür irademizle yaptığımız bu tercihlerden de biz sorumluyuz. Külli ve cüz'i irade ile ilgili ayetler. Bir şeyi dilediği zaman onun emri yalnızca ol demesidir. O da hemen oluverir. Yasin suresi 82. ayet. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. İnsan suresi 3. ayet. De ki, hak Rabbinizdendir. Artık isteyen inansın, isteyen inkar etsin. Kehf suresi 29. ayet. Kim de ahireti diler ve bir mümin olarak ona yaraşır bir çaba ile çalışırsa, işte bunların çalışmalarının karşılığı verilir. İsra suresi 19. ayet. Allah'ı bırakıp da bir takım uydurma ilahları mı istiyorsunuz? Saffat suresi 86. ayet. O dilediğini yapandır. Buruç suresi 16. ayet. Ayetlerde dikkat ettiğimiz zaman irade kelimesinin kelime anlamlarından istemek, dilemek kelimeleri karşımıza çıkmaktadır. Hazreti Ömer'in Şam yolculuğu. Burada insanın iradesiyle ilgili, insanın seçimleriyle ilgili Hazreti Ömer'den alınan bir rivayet aktaracağız. Bir gün Halife Hazreti Ömer Şam'a gitmek üzere yola çıkar. Onu Şam'daki ordu komutanları karşılar ve Şam'da veba hastalığı çıktığını haber verirler. Hazreti Ömer önlem olarak bu salgın hastalığın çıktığı yere girmemeye karar verir ve yanındakilere geri döneceğini söyler. Onun bu sözü üzerine komutanlarından Ebu Ubeyde, "Ey Ömer, şimdi sen Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Allah ölümünüzü bu hastalıktan takdir etmişse ölürsünüz, takdir etmemişse size bir şey olmaz" der. Hazreti Ömer onun bu sözünü çok yadırgar. "Ey Ebu Ubeyde, bu sözü sen mi söylüyorsun?" der ve sözlerini şöyle sürdürür. Evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyorum. Allah'ın hakkımızdaki takdirini bilmediğim için önlem alıyorum. İnsanın cüz'i iradesini kullanarak yaptığı tercihler, aldığı tedbirler, kararlar zaten Yüce Allah'ın insan için takdir ettiği kaderin içerisinde mevcuttur. Yüce Allah bizim o kararları alacağımızı, o tedbirleri alacağımızı bilerek kaderimizi takdir etmiştir. Bunun için insana düşen Bir tehlikeyle karşılaştığı zaman, bir tehlike sezdiği zaman bu tehlikeye önlem almak, o tehlike olan ortamdan uzaklaşmaktır. Bile bile kendini tehlikeye atmaması gerekir. Evet, bu konuyla ilgili öğrenmemiz gereken, bilmemiz gereken altın standartlar. İrade kavramının tanımını yapar. Külli ve cüz'i iradenin tanımını yapar, birbirinden ayırır. İnsanın akıl ve özgür iradeye sahip olduğu için yaptığı davranışlardan sorumlu olduğunu bilir. Konuyla ilgili sorumuz. Aşağıda külli irade ve cüz'i irade ile ilgili ayetler verilmiştir. Hangi şıkta verilen ayet külli irade ile ilgilidir? Ayetleri incelediğimiz zaman B, C ve D şıklarındaki ayetlerin insanla ilgili olduğunu görmekteyiz ve insanın etkili olabileceği alanla ilgili olduğunu görmekteyiz. Bu şıklar cüz'i irade ile ilgilidir. A şıkkında ise o bir şey dilediği zaman onun emri yalnızca ol demesidir. O da hemen oluverir. Yasin suresi 82. ayet. Evet, o yani Allah bir şey dilediği zaman onun emri yalnızca ol demesidir. O da hemen oluverir veya bir süreç içerisinde bu olay gerçekleşir. Doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Sevgili öğrenciler, konuyu dikkatlice dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun, sağlık ve esenlikle kalın.